Beni neden takip ediyorsun?
Ne kadar hızlı koştuğunu biliyor musun?
Nesin sen, polis mi?
Bak, bu aracın hız göstergesi doğru mu bilmiyorum. Çünkü eski ama eğer doğruysa saatte otuz kilometre hızla koşuyordun. Yani bir kilometreyi iki dakikada koştun.
Yani?
Hep böyle hızlı mısın?
Arabam yok, öyle değil mi?
Seni bırakayım mı?
Hayır. Ama peşimi bırakabilirsin.
Kızları rahat bırak da buraya gel.
Sonra konuşuruz.
Sence sınıfındakiler arazi koşusuna ilgi duyar mı?
Arazi ilgimi çekmiyor patron.
Arazi koşusu dedim, seni akıllı. Ne diyorsun? Takım kurmama yardım edeceksin.
<laughs> Bize kaç kişi gerekiyor?
Yedi. İşe şu mankafayla başlayabilirsin. Ama Johnny, aralarında Thomas Wallace'in de olmasını istiyorum.